Aşağı, indir onları aşağıya. Sadık. Hadi abi ya.
Şuraya geç, sol tarafa geç, sol tarafa geç. Geç duvarın yanına, şöyle beklesin.
Onlar da öyle, onlar.
Dön arkana, duvara dön, dön duvara, duvara dön.
Çık! Yat yere yat! Yat lan yere! Yat! Aç kapıyı aç! Vur, vur! Aç kapıyı!
Hadi.
Gel gel. Arkayı dola, arkayı dola.
Tamam onlar yat. Hepsi yat. Yatın lan yere. Yat. Yat yere.
Yat oğlum yat. Yat lan, kafa kaldırma.
Özel hareket destekli uyuşturucu operasyonunda şu anda başladığı söyleyelim.
Açsana kapıyı. Aç kapıyı.
O demir kapılar Taşlarıyla kırılarak içeriye, evet şu an içeriye giriliyor.
Kapıyı aç.
Ekranlara getirdiğimiz gibi özel hareket ekipleri belirlenen adreslere eş zamanlı baskınlar yapıyor.
Yat, yat yere.
Kımıldama lan!
Bekle.
Yere bak!